KAZEE firmasından herkese tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için angora grubumuzla karşınızda olacağız. Hemen ürünlerimizi göstermeye başlamak istiyorum. Dilerseniz bu şekilde daha sade, sim detaylı olan ürünlerimizi veya nakışlı, taşlı ya da tamamen sade grubumuzu tercih edebilirsiniz. Angora modellerimizde de çeşitliliğimiz oldukça fazla. Artık havalar da soğudu. Sizler de butiğinizde, mağazanızda gönül rahatlığıyla bu ürünlerimizi sergileyebilirsiniz. Angora modellerimiz beden aralığı olarak genellikle small medium olmakla birlikte kumaş olarak esnek kumaş olduğu için kalıplarımız geniştir ve vücudunuzun şeklini alır. Sizler de rahatlıkla kullanabilirsiniz ve büyük bedenlerde tercih edebilir. Ön bölgesi sade, kol bölgesi her iki tarafı içinde hem tül detaylı hem nakış detaylı hem de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taş işlemeli olan bir diğer grubumuz. Sizler için her gün farklı bir çekimleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de angora ürünlerimizi yine renk seçenekleri birlikte sizlere göstermek istiyorum. Aynı zamanda kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz bulunuyor. Viskon, elit triko modellerimiz, gömlek, elbise, pantolon, yelek, hırka, eşofman takımı, kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşit bulabilirsiniz. Bu ürünümüz de yoğun taş işlemeli olan modellerimizden bir tanesi. Beden aralığı olarak yine small medium ve esnek kumaş. Genel olarak ürünlerimizi otuz derecede tersten veya elde yıkarsanız eğer herhangi bir kumaşlarında tiftiklenme veya taşlarına dökülme problemiyle karşılaşmazsınız. Tüm ürünlerimizin iç bölgesinde kullanım talimatımız bulunuyor. Hem ürünümüzün kumaşı ile ilgili daha detaylıca bilgi alabilirsiniz. Hem de yine yıkama talimatına uyarsanız dediğim gibi herhangi bir problem olmayacaktır. Hem online sipariş verebilirsiniz hem de eğer Türkiye'de İstanbul içerisinde tüm ürünlerimizi manken arkadaşlarımızın üzerinde giyilmiş halleriyle KAZEE Official Telegram sayfamızdan veya w w w nokta kaze official nokta com nokta t r internet sitemizden görebilirsiniz ve gördüğünüz gibi tüm ürünlerimizde oldukça fazla renk seçeneklerimiz bulunuyor. Serilerimiz genellikle bir renk üç beden veya bir renk dört beden şeklinde olmakta. Kalan renk seçeneklerimiz serilerimizin kaçlı olduğu gibi detaylıca bilgilendirmeni de yine WhatsApp'tan alabilirsiniz. Eğer sizler parakende ilgileniyorsanız Türkiye içerisinde parakende Instagram sayfamız KAZEE Parakende, yurt dışı parakende Instagram sayfamız ise KAZEE Butik şeklinde. Toptan ilgileniyorsanız da kaze nokta com nokta t r Instagram sayfamızda hem Türkiye içerisindeki en gözde toptan kadın giyim firmaları için müşterimiz için tanıtım videoları gerçekleştiriyoruz. Ürünlerimizi Azerbaycan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Moğolistan, Arap ülkeleri Ve dünyanın her bir yanına gönderiyoruz. Aynı zamanda angora modellerimizde düz sade grubumuz da var. Hemen onlardan da bir ürün gösterdikten sonra videomuzu bitireceğim. Dilerseniz bu şekilde hafif kendiliğinden kabartma detayları olanları, dilerseniz de tamamen dümdüz olanları tercih edebilirsiniz. Sade, nakışlı, taşlı, boğazlı pek çok grubumuz var. Angora gruplarımızda da ve aynı zamanda internet sitemizde ürünlerimiz grup grup ayrılmış şeklinde. Orada da yine grup olarak ürünlerimizi detaylıca inceleyerek siparişlerinizi WhatsApp üzerinden verebilirsiniz. Yine farklı bir grubumuzda farklı videoda görüşmek üzere.